Selam dostlar, hoş geldiniz. Keyifler nasıl? İyidir umarım. Bayram keyifli geçiyordur sizin için de. Şimdi ne yapacağım? Ben bayram boyunca elimden geldiğince, vakit buldukça şu botları bir temizlemeye çalışacağım. Yeni, eski vesaire derken tabii ki biliyorsunuz klasik en başlarda neyle başladık? Hype'lı botlardan. Çoğunun süresi az kaldı falan filan. Evet, evet dostum, botçu kardeşim hoş geldin sen de, biliyoruz az kaldı. İşte bunun da 2 haftası falan kaldı. Binance'te falan listelenecek. Zaten takipçisine falan bakıyorsunuz, botların genelde istatistikleri yüksek. Biz nereden girersek 3-5 dolar, 10 dolar, 20 dolar artık ne atarsa bahtımıza diye ben de sizinle birlikte hem size anlatıyorum. Kendim de arada artık Telegram'a girdiğimde iki başlatma işlemini yapıyorum. Çok bir vaktimi almıyor zaten. O yüzden bahtımıza bir şeyler düşerse diye geç de olsa güç de olsa falan filan katılıyoruz. Yeni birkaç tane çıkan bot da var. Onları da anlatacağım. Bot sezonunu daha sonrasında kapatacağım dostlar. Bu botlarla ilgili daha fazla videoda ileride çekmem. Artık zaten mantığını öğrendiniz. Bugün elimizde ne var derseniz Tapswap diye bir bot var. Bunun da dediğim gibi bu ay sonu falan bitecek. O zamana kadar elinizden geldiğince ne kasabiliyorsanız kasın, dursun köşede. Vaktiniz de varsa bunlarla da ilgileniyorsanız zaten çok basit işlemler Telegram üzerindeki botlar. Zaten gördüğünüz gibi linkler vesaire burada var. Hemen şimdi Telegram'a geleyim. Bu da şeyden çalışmayanlardan, ne derler ona, telefondan, PC'den çalışmayanlardan örnek ben hemen göstereyim size. Start diyorum kardeş, başlat diyorum. Keşke çalışsa şuradan yapabilsem ama diyor ki git mobilden kullan. Tabii ki ben o mobil olayını çözmüştüm. Hemen oraya şöyle ekrana alalım. Bu da mobil kısmı işin. Şimdi ne yapacağız dostlar? Aslında hani girdiğinizde hepsinin mantığı aynı. Ben hemen bu arada bir mola verip hemen geliyorum, bir saniye. Evet, arka planı değiştirdim. YouTube'a aldım. Sonuçta buradan yapacağız artık, mobil görüntü olacak. Burada da zaten videolar dursun arka planda. Şimdi nedir bu botta? Aynı şey arkadaşlar. Geliyorsunuz bota, işte ortada bir tane aptalca bir şey var, tıklıyorsunuz ve coin kasıyorsunuz falan filan. Burada diğerlerine göre biraz daha basit bir bot bu. Çok bir şey yok. Ne var derseniz aşağıdan devam edelim. İlk butondan basalım. Referans kısmı var yine. Referans büyük ihtimalle kastıkça daha fazla puan kazanıyorsunuz ya da referanslarınızın kazandığı puanlardan siz de kazanıyorsunuz gibi bir şey. Hepsinde olduğu gibi artık bu sıradan bir şey. Kendi referansınızı biz kanalda, onu da videonun en sonunda gösteririm. Gelip oradan atabilirsiniz. İkinci sekmeye geldiğinizde ne var arkadaşlar burada? Ben işte şunu yaptım mesela, sosyal medyalara katılın diye. İçine girdiğinizde işte Telegram'dan takip et, işte Twitter'dan takip et, şu siteyi gez diyor. 600 bin tane veriyor. Üstte ne var? Binance diyor ki 3 milyon veriyor. Bayağı iyi veriyor yani sayı olarak. Tabii başka insanlar 400 milyon, 300 milyon kastı bile çoktan. Onlarla kıyaslamayın kendinizi. Gerek yok yani. Burada bilemezsiniz ne kadar kazanacaksınız. 400 milyon kasan adam tabii ki işte siz 20 alıyorsunuz, o 200 alacak. Önemli değil. Ne koparırsanız bahtınıza diye düşünün bu işleri. Zaten görevlerde olduğu için burada kasmak da hani hızlı bir şekilde 2 haftada sizde de en azından para edecek değerde elinizde bir token olabilir. Binance kayıt yeri var gördüğünüz gibi. Buradan gelip Binance ID'nizi yazdığınızda, submit dediğinizde büyük ihtimalle onaylayacak. Ben henüz yapmadım. Yaparım çünkü özel bilgiler olacağı için burayı göstermedim. Burada da şeyler var, ligler var. Klasik işte bronze, silver falan filan. Yani buradaki puanınızı arttırdıkça gelip bunları alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradaki durumda da hatta ne var böyle böyle baktığınızda tabii neler var onları gösteriyor klasik. İkinci kısım yani lig kısmı. Şöyle aşağı indiğimde de kaç tane lig var? Mythic falan var. Oraya kadar gidiyor yani. Bayağı bir lig var. Burada da bitirdikçe gelip şu tokenlerinizi alabilirsiniz. Aklınızda olsun. Üçüncü kısımda ne varmış? Referans varmış. Burada ne diyor? Bir davete bu, 3'e bu, 10'a bu, 25'e bu, 50'ye bu, 500, oha, 1000, 10.000, 1 milyon, oha ebesi. <laughs> Şaka mısınız oğlum siz? Böyle referans mı olur? <laughs> Zaten bırakın 1 milyon yok kaç? 100 bin mi bu? Gerçi 100 binmiş. Ha, 100 bin kişi getiriyorsa zaten adama hissenizden verin. Yani <laughs> bırakın da o kadar da olmasın ebesinin nikahı. Yani buralar dediğim gibi task görevler kısmı, artık hepsinde alıştınız. Bu tab kısmı gelip basmalı. Aynı yine basıyorsunuz. Evet, enerjiniz gidiyor ve bu enerji bıraktığınızda doluyor. Tabii ki bunun da yine otomatik olarak kasılan yerleri var. Neresi? Şurada boost kısmı var. Buradan geliyorsunuz, işte şuna para harcarsanız artık işte ben harcayayım. Get diyorum, işte 200 verdim. Artık herhalde 2-2 mi vereceksin bana? Evet, aynı mantıklar, hepsi aynı zaten. Enerji limitini arttırıyor gördüğünüz gibi. Şurayı mesela arttıralım onu da. Gel diyorum, enerjiyi arttır diyorum. Hop geçiyorum bu tarafa. 500'lü 1000 oldu gördüğünüz gibi. Ne varmış? Daha hızlı şarj edecek o enerjinin. Mesela ben şu an basıyorum, basıyorum, basıyorum derken şarj gördüğünüz gibi yavaş oluyor. Hadi onu da arttırayım, 2000 bir şey değildir, gönder diyorum. İşte burada yine bot var. Bot aldığınızda bakın diyor ki ne diyor? Enerji is full. Max bot work duration 12 saat çalışıyormuş sizin için. Tamam diyorum, 200 bini veriyorum. Kendi kendine bu bot çalışıp bana herhalde şey verecek. Bunun başka leveli var mı? Galiba yok, hemen gitti silindiğine göre. 12 saatte girip bir bota basarsanız bot sizin için kasıyor olacaktır burada yazana göre. Yanında da ne var? Stats kısmı var. Burada da kim ne kadar tıklamış, total oynayan insanlar sayısı 52 milyon insan katılmış, 17 milyonu günlük giriş yapıyormuş.
425 bin şu an ben bunu yaparken online oynayan varmış bunu. Yani bu botla uzatılacak da bir şey yok. Hepsi aynı artık standart. Dediğim gibi şunu bir göstereyim en son. Tekrar açalım. Şurada bizim zaten referans kanalımız var. Burada diğer botlarla Bloom işte vesaire gibi falan filan onların da hamster falan açmıştık yerlerini. Buraya bu video yayınlandığında bunun da referans link kısmını açarız. Tapswap diye gelip referans linkinizi atabilirsiniz. Ama içine başka bot, başka bir şey, başka bir referans atarsanız banlanırsınız dostlar. Yescoin'e Yescoin, Hamster'a Hamster, işte Bloom'a Bloom, Tab'a da Tab, öyle düşünün. Hamster'ı ben anlatmıştım. Şöyle bir şey de var. Günlük komboları var ya, bizim sağ olsun Pontiac arkadaşımız sürekli buradan gelip günlük komboları paylaşıyor. 5 milyon token veriyor bunları birleştirdiğinizde bu üç kartı. Onlarla ilgili bilgi almak için de bu Hamster kanalına gelip bizim referans kanalına arkadaş her gün sağ olsun buradan görselini atıyor. Hangi kartlar olması gerektiğini söylüyor. Gelip buradan bakıp yapabilirsiniz. Referans kanalı da burada. Bu arada işte benim de Twitter'da Twitter diyorum, Telegram'da adımla falan filan fake şeyler açıyorlar. Sizi bir yerlere davet ediyorlar. Bu videoda da söyleyeyim. Herhangi bir paralı kanalım yoktur. Kimseye paralı bir şey satmam. Herhangi birine gel kardeşim ben sana 5 gün içerisinde şöyle bir şey kazandıracağım hiçbir zaman demem. Benim logomu, benim ayarladığım bütün premium özelliklerinin aynısını ayarlayıp adam gelip size yazıyor özelden ya da bizim artık kanallara insanları ben manuel kabul ediyorum. Herkes giremiyor. Eskiye döndük yani doğal olarak bunlardan çok artmaya başladığı için. Doğal olarak siz kanallara istek atın. Ben gördükçe sizi kabul edeceğim. Referans kanalına da, işte sohbet kanalına da, duyuru kanalına da. Bu üçünün dışında herhangi bir kanalım yok. Aklınızdan bunu çıkarmayın. Mutlaka sizi bir yerlere yazanlar, özele çağıranlar, aynı benim logomu, ismimi taklit etmeye çalışıp size yazan birileri olursa tekrar ve tekrar bu videoda da not düşmüş olayım. Herhangi bir paralı grubum yok. Kimseye bir şey satıp bir şey kazandırmak gibi bir şeyim yok. Kimseye 3-5 gün içerisinde size bunu kazandırırım diye mesajlar atmam. Bunlarla ilgili ayrı bir video kanala zaten koyacağım. O insanları zaten çoktan kim yaptığına dair elimizde bütün bilgileri de oluştu. Bu insanlarla da gerekli şekilde uğraşacağız. Tabii bu süreçler bir sene, 1,5 seneleri buluyor ama sorun değil. Bunun gibi çoparları biz tokatlıya tokatlıya göndereceğiz. Bunlar da yapmamayı öğrenecekler. Böyle işte olta atanlar çok olacaktır. Telegram'dan yeni geliyorsunuz, bu botlar nedeniyle Telegram'ı kullanmaya başlıyorsunuz falan filan, sakın yemeyin. Benim logom, benim bir şeyli, ben size zaten hiçbir zaman gidip direkt mesaj atmam. Aklınızda olsun. Size direkt birisi benim logomla mesaj atıyorsa zaten hemen engelleyin o kişiyi. Hatta ekran görüntüsünü alın, direkt bana da atabilirsiniz. Bunların hepsini yeri ve zamanı geldiğinde hukuk karşısında süründüreceğiz. O yüzden bunlara da denk gelirseniz hemen ekran görüntülerini alın. Kullanıcı adı gözüküyorsa da gözükmüyorsa da siz ekran görüntüsünü almanız yeterli. Bu çoparları tokatlaya tokatlaya azaltacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Tabii ki bitmeyecekler hiçbir zaman. Her neyse. Dediğim gibi bu 3 kanalım var. Bunun dışında başka kanallar yok. Böyle key çekilişi falan yapıp bir haftalık açtığım kanallar oluyor. Onları arkadaşlara dağıtıp o kanalları kapatıyorum zaten. Onun herhangi kimseyle bir alakası yok.
Tekrar ve tekrar söylüyorum, bu 3 kanal dışında Kripto Escobar duyuru, referans link paylaşım ve sohbet dışında herhangi bir kanalım yok. Şunların da hepsini tekrar buradan göstereyim. Bakın şu duyuru kanalı, sadece burada benim attığım duyurular var. Kimse zaten yazamıyor. Ben duyuru paylaşabiliyorum. Kripto alt tire Escobar. Sohbet kanalı Sohbet Kripto Escobar, bakın budur. Birisi sonuna R koyar, araya bir O fazla koyar, sizi oraya çağırır. Dikkat edin, bunların uzantılarına mutlaka bakın. Zaten uğraşmayın, videoların altında hepsini ben koyuyorum dostlar. Hani gidip de başka bir yerden bulmanıza gerek yok. Videonun altında bunların hepsi var. Referans kanalı da Kripto Escobar link. YouTube zaten burası. Twitter'da Twitter adresim de budur. Kripto Escobar sonu sıfırla biten adresimdir. Zaten onda mavi tik var. Anlarsınız oradan. Bu bilgilendirmeleri de geçtikten sonra dediğim gibi bu hafta olabildiğince botlarla geçireceğiz. Merak olan arkadaşlar buyursunlar. Hani havadan para kazanır mıyız diyenler buyursunlar. Denemeye devam etsinler. Ben de dediğim gibi elimden geldiğince hem hype olanları hem yeni çıkacak ya da yeni çıkmış olanları da paylaşmaya çalışacağım. Bilginize. Hadi bakalım, tıklamaya devam. Durmak yok.